Bekle ben de geleyim öyle. Lan sakın.
Attım valla.
Ölürsün bak.
Oha vallahi ölüyorum.
Bak geldi arkadaş kaç.
Ne oluyor lan?
Ya çeken adam.
Tek blok yapıyor, web'i kırmamı bekliyor.
Ben hep geldim. Ben gelseydi bana Erman.
Kanka içeri girebiliyor muyuz?
Autoplex. üç v bir değil.
Benim kalbim varken, benim kalbim varken.
üç v bir değil.
Aha adam öldü, adamın pantolonu bana geldi.
Yardım gelsenize.
Ne oluyor kanka, ben oraya geldim gibi adam bana.
Umut öleceksin.
Vurma. Ölmem ölmem.
Nice killer trapledi yanında.
Oğlum sen hile mi açtın?
Yok doksan ya, Vex'le aynı sebep.
Ha. Ha oğlum sen, senin ne suçun vardı ki?
Neymiş? Ee, Memiş'le Ne bölümünü aç da izleyek be.
Yok abi yok, onu izlemem ben.
Dracarys, Dracarys. sıfır bir izliyorsun göt. Dracarys. Dracarys, Dracarys. Ne e'si?